Mübarek Ramazan ayı artık geldi inşallah. Perşembe günü akşam, yani yirmi üç Nisan akşamı Allah nasip ederse ilk orucumuza kalkacağız, ilk sahurumuza kalkacağız ve yirmi dört Nisan Cuma günü ilk orucumuzu tutmaya başlayacağız. Bu sene mübarek Ramazan ayına hüzünlü olarak giriyoruz. Çünkü ilk defa Ramazan ayında daha önceki yıllarda yaşadığımız teravih namazları artık olmuyor. Bütün dünyayı etkileyen Covid on dokuz koronavirüs e, salgın hastalığı dolayısıyla tabii devletimiz de belirli tedbirler aldı. Diyanet İşleri Başkanlığımız ve bütün kurumlar Türkiye'de e, kendine göre tedbirler aldı. En üst makam olan Din İşleri Yüksek Kurulu bir e, karar aldı. Oruçla ilgili, Ramazan ve oruçla ilgili ben buradan e, değerli e, izleyenlerimize aktarmak istiyorum. Ramazan ayında sağlıklı olan her müminin oruç tutması Allahü Teala'nın emriyle Bakara suresi yüz seksen üç ve yüz seksen beşinci ayetlerde farz kılınmıştır. Bu ibadetin topyekün ertelenmesi mümkün değildir. Yani Ramazan ayı ertelenemez. Alan uzmanlarından alınan bilgilere göre sağlıklı bireylerin oruç tutmaları hastalığın yayılması bakımından özel bir risk oluşturmamaktadır. Ayrıca oruç tutmanın bağışıklık sistemini olumsuz etkilediğine dair kanıta dayalı tıbbi bir tespit bulunmazken aksine oruç tutmanın bağışıklık sistemi üzerinde olumlu etkiler meydana getirdiğine ilişkin bilimsel yayınlar mevcuttur. Diyanet İşleri Başkanlığımız bu fetvayı yayınlarken e, aynı zamanda e, tıp ilmiyle ilgilenen doktorlarımızdan, e, değerli ilim adamlarından faydalanıyor. Çünkü e, kendi kafasına göre bir hareket etmiyor. Birçok faydasını görüyor. E, toksinler, yağlar e, eriyor ve bilim adamlarınca da bu ispatlanmış vaziyette vücut direncini yükseltiyor oruç ibadeti. Çünkü akşamdan kişi imsak vaktinde sahura kalkınca, niyet edince o gün akşama kadar herhangi bir e, yeme içme, cinsi arzular, herhangi bir şehvi durumdan uzak durarak kendisini bir sıkıntı hissetmiyor ve akşam iftar vaktinde de orucunu açtığı zaman çok rahatlamış hissediyor. Muhtaç olan insanlar, fakir olan insanlar, aç kalan insanların e, ne zor şartlar geçirdiklerini oruç tutan kişi de aç kalarak anlamış oluyor. Bakınız şu anda bütün dünyamızı saran bu Covid on dokuz e, salgın hastalığı aslında insanoğluna bir ders veriyor. Bu genel ilke uyarınca farz olan Ramazan orucunu Belli şartlara bağlı olarak kazaya bırakma konusunda bazı ruhsatlar da tanınmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Ramazan orucunu tutmamayı mübah kılan temel mazeretlerden birisi olan hastalık halinde orucun daha sonra kaza edilmesine izin verilmiştir. Veya hiç tutamayacaksa fidye verir. Ee, emzikli anneler veya hamile kadınlar, onlar da oruç tutmazlar çocuğuna zarar gelmesin diye. Veya bir takım e, hastalık e, üzerinde taşıyanlar, e, bunlar da oruç tutmazlar. İşte Covid on dokuz teşhisi konulmuş olup e, doktoru tarafından oruç tutulması sakıncalı e, görülenler kimler olabilir? Bunu, e, buna değineceğiz. Ancak sağlıklı bireylerin Ramazan orucu tutması e, vücut direncini arttırıyor. Bu konuda tabii yapılan e, araştırmalar var. Oruç tuttuğu takdirde hastalığı daha ağır geçireceği doktorlarca belirtilenler, oruç tutamayacak derecede yaşlı olanlar, oruç tutmaya engel kronik hastalığı bulunanlar ve oruç tutmaları halinde hem sağlıklarının bozulmasından hem de sağlık hizmetlerinin aksamasından endişe eden sağlık çalışanları. Bunlar e, mazeret durumlarına girdiği için oruçlarını tutmayabilirler geçici olarak. Sağlık durumları hiçbir şekilde kaza oruçlarını tutmaya el vermeyenlerin tutamadıkları her bir gün için fakirlere bir oruç fidyesi vermeleri gerekir. Bu oruç fidyesi dendiğinde tabii ki hemen aklımıza fitre miktarı gelecek. Bu sene Diyanet İşleri Başkanlığımız fitre miktarını yirmi yedi T L olarak açıkladı. Zannediyorum sekiz yüz on T L çıkıyor. Ee, kişi tabii sekiz yüz on lira, e, isterse sekiz yüz elli lira verir. Yani en az miktarı yirmi yedi liradır. E, daha fazlası otuz liradan verir, elli liradan verir, yüz liradan verir. Bu kişinin gelir seviyesine göre fitre miktarını Allah rızası için vermesidir. İsteyen vatandaşlarımız e, fitrelerin zekatlarını yine müftülüğümüze e, verebilirler. Mahallede görev yapan hocalarımıza verebilirler. Onların e, makbuzlarını veriyoruz ve fakir vatandaşlarımıza, ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize, sahada çalışan ve halihazırda şu anda yine çalışmaya devam eden, Vefa Sosyal Destek Gruplarında aktif olarak görev alan din görevlisi hocalarımızla beraber bu kardeşlerimize ulaşıyoruz. Ramazan ayında teravih namazları kılabiliriz. İbadetlerimizi evlerimizde kılabiliriz. Evlerimizi mescit yapacağız biz bu sene. Bizler de e, il ve ilçe müftülükleri olarak e, Facebook sayfalarımızda e, mukabele yayınlayacağız. İnşallah programlar yapacağız. Sosyal medyayı biraz daha fazla kullanacağız. Bu mübarek Ramazan ayı bunu gerektiriyor. Çünkü insanlar evlerinde olduğu için herkesin elinde cep telefonu ve herkes sosyal medyayı takip ediyor. Biz de e, dinimizin e, bu güzel bilgilerini insanlarımıza sahih dini bilgileri aktarmak için sosyal medya kanallarını kullanacağız inşallah. Bu gelişmiş ülkelere e, bir ders veriyor. Diyor ki bir bakıma Covid on dokuz Allahü Teala'nın gücünü, kuvvetini, kudretini hatırlatıyor bize. Sen ne kadar güçlü, kuvvetli, kudretli olursan ol, görünmeyen varlık geliyor ve uçak gemilerini dahi etkisiz hale getiriyor. Füzeleri dahi etkisiz hale getiriyor. Yani kişi, insanoğlu yapmış olduklarının bu dünyada ne kadar aciz bir varlık olduğunu görüyor. O yüzden büyüklenmeye gerek yok, kibirlenmeye, gururlanmaya gerek yok. Ee, ama hepimiz tedbirli olmamız lazım. Ee, daima bu hastalıktan, salgın hastalıktan kurtulmak için de e, tedbir almamız lazım. Tekrar kucaklaşacağız, tekrar camilerimiz açılacak, tekrar cemaatimizle buluşacağız inşallah. Bu günler çok uzun sürmesin. Hep beraber Ramazan ayı dolayısıyla dua edelim. Çünkü Ramazan aynı zamanda rahmettir, berekettir, duadır ve duanın kabul olduğu iklim Ramazan iklimidir. Hepinizin Ramazan-ı Şerifinizi gönülden tebrik ediyorum.